Masalın özelliklerinden değildir. Kahramanlar olağanüstüdür elbette ki. Yer zaman belirsizdir çünkü evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde e, diye zaten başlar. Kalıplaşmış sözler yine e, evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde kalıplaşmış sözlerdir. Olağanüstü varlıklar olabilir. Masallar milli ve dini motifler e, yer verilmez masallarda. Din ve millet yoktur arkadaşlar. Hiçbir zaman bir kilise ya da bir cami göremezsiniz. Bir milletten bahsetmez. İngiliz bir kral, Osman, bir Türk padişah, Fransız bir prenses diye bahsetmez. Millet ve din yoktur. Cevabımız E seçeneği. Masallar evrensel metinlerdir arkadaşlar. Hangisi yanlıştır? Fable'lar hem nazım hem nesir biçimde olur. Ee, nazımdır genelde ama nesir biçimde olanlar da vardır arkadaşlar. Her zaman ahlak dersi verir. Kıssadan ise der ki örneğin e, karga gibi aptal olmayın ya da Ağustos böceği gibi tembel olmayın. E, teşhis, kişileştirme ve konuşturma sanatları elbette ki vardır, didaktiktir, öğreticilik amaçtır. Olağanüstü özellik varlıklara hiç yer verilmez diyor. Olağanüstülüklere elbette ki yer verilir. E, cevabımız D seçeneği arkadaşlar. Fable'larda olağanüstülükler görülebilir. Fable'larda kişiler vardır. Kişiler, hayvanlar çoğu zaman cansız varlıklardır veya bir zaman vardır, yer vardır. Örneğin bir ağaç, bir olay vardır, peynirin düşmesi mesela. Bir senaryo yoktur arkadaşlar. Yani bir e, tiyatro gibi değildir ya da bir film değildir. Şiir gibidir arkadaşlar, şiirseldir. Bir senaryoya bağlı kalınmaz. B seçeneği doğru cevabımız. Aslında arkadaşlar masalların yazarı yoktur. Derleyicileri vardır. İşte Grimm kardeşler masal derlemişlerdir. Ee, masalcılığın temellerini La Fontaine atıyor diyor. Yine bu tabii fable ama masalcılık diyebiliriz. Binbir Gece masalları Arap dünyasının masallarıdır ve Şehrazat e, başroldedir. Masalları o anlatır. Kelile ve Dimne Hint Edebiyatı'nın e, ünlü isimlerinden Beydeba tarafından yazılmıştır. Bunlar doğru bilgiler. Türk Edebiyatı'nda Keloğlan bir tanınmış masal, en tanınmış masal yazarıdır diyor. Keloğlan arkadaşlar bir yazar değildir. Masalda geçen işte kel bir kahramandır. E, cevabımız E seçeneği. E, masalların arkadaşlar döşeme, serim, düğüm ve çözüm bölümleri vardır. En sonunda da gökten üç elma düşen kısımda dilek bölümüdür. Tekerlemeyle biter diyor. İyi dilekler sunulur. E, D seçeneği cevabımız e, doğru cevap.
Fable'larda serim, düğüm, çözüm ve öğüt bölümleri vardır. En sonunda bir öğüt verir. Der ki şöyle olun ya da böyle olmayın. Konuşma bir sanattır. İntak sanatı bir bölüm değildir arkadaşlar. Cevabımız E seçeneği. Etkili dinleme yapmak için arkadaşlar konuşmacı ile ilgili bazı bilgiler edinip e, bu etkiyi arttırabiliriz. E, uygun bir yere oturmalıyız arkadaşlar. Önceden öğrendiklerimize yeniden öğrenenler arasında kafamızda bir bağ kurabiliriz. E, daha iyi dinleyebilmek için çaba sarf etmeliyiz. Daha iyi anlayabilmek için. Kafamıza elbette ki konuşma sırasında bazı sorular takılabilir. Bunu hemen sormak yerine konuşmasının, yani konuşmacının konuşmasını e, doğru söyledim. E, bitmesini beklemek arkadaşlar daha doğrucu olabilir. Hemen e, sormamalıyız. Zaten size sorusu olan var mıdır diyecektir. Cevabımız C seçeneği. Çalışma yapan e, sanatçılarımız verilmiş. Doğru arkadaşlar bu bilgi. E, La Fontaine Fransız ve fable yazarı Andersen masalları Danimarka edebiyatına ait. Hindistan'dan e, Beydeba, Kelle ve Dimne adlı e, fable'ları yazmış arkadaşlar. Binbir Gece masalları Türk kökenli değil, Arap kökenlidir. Bağdat'tır anlatıldığı yer. Cevabımız E seçeneği. Etkili dinleme türleri var arkadaşlar. Katılımlı, eleştirel, yaratıcı ve seçici dinleme. Gelişi güzel dinleme diye bir dinleme türü yok. Ee, var da yani aslında günlük hayatta. Ama edebi olarak böyle bir karşılığı yok. Cevabımız C seçeneği. Tavşanla kaplumbağa e, fable'ını hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Bir fable'dır bu elbette ki. E, didaktik bir tavır var. E, şunu demek istiyor aslında. Tavşan gibi kendinizi beğenirseniz kaybetmeye mahkumsunuz. E, teşhis ve konuşturma sanatları var. İnsana ait özellikler hayvanlara verilmiş. Nesir biçiminde yazılmış. Normalde fable'lar nazımdır aslında geleneksel olarak. Kahraman bakış açısıyla değil, gözlemci bakış açısıyla anlatılmış çünkü anlatan kişilerden bir tanesi fable'da geçen bir kişi değil, yazarın bakış açısıyla anlatılmış. Cevabımız E seçeneği.